E-ticaret danışmanı Aytaç Şenlik. Stoksuz e-ticaret siteleri son yıllarda giderek popüler hale gelen bir iş modeli haline gelmiştir. Bu modelde ürünleri önceden satın almak veya stoklamak yerine siparişler müşteriye doğrudan gönderilir. Bu iş modeli geleneksel stoklu e-ticaret modeline kıyasla birçok avantajı sunar. Bu avantajları aşağıda açıkladık. Daha az sermaye gerektirir. Stoksuz e-ticaret modeli geleneksel stoklu e-ticaret modeline kıyasla çok daha az sermaye gerektirir. Risk yok. Stoksuz e-ticaret modelinde ürünler önceden satın alınmaz ve stoklanmaz. Bu da stokların yavaş satılması ve elde kalan stokların değer kaybetmesi gibi riskleri ortadan kaldırır. Daha fazla esneklik. Stoksuz e-ticaret modeli satıcıların ürün yelpazesi hızlı şekilde değiştirilmesi ve çeşitlendirilmesine olanak tanır. Ayrıca stok yönetimine harcanan zamanı ve kaynakları da ortadan kaldırır. Depolama alanı gerektirmez. Stoksuz e-ticaret modeli büyük büyük depolama alanına ihtiyaç duymamasından sağlar. Bu da kira ve kiralama maliyeti gibi maliyetleri ortadan kaldırır. Daha az işletme maliyeti. Stoksuz e-ticaret modeli personel depolama, lojistik, paketleme ve diğer işletme maliyetlerini ortadan kaldırır. Daha hızlı teslimat süresi. Stoksuz e-ticaret modeli siparişler geldiğinde tedarikçilerden ürünlerin doğrudan gönderilmesine olanak tanır. Bu da müşterilerin ürünleri daha hızlı teslim almasını sağlar. Çok yüksek müşteri memnuniyeti. Stoksuz e-ticaret modeli müşterilerin ihtiyaç duydukları ürünleri her zaman mevcut olduğunu emin olmasını sağlar. Ayrıca hızlı teslimat süresi müşterilerin memnuniyetini artırır. Sonuç olarak Magazanolsun gibi stoksuz e-ticaret siteleri geleneksel stoklu e-ticaret modeline kıyasla birçok avantaj sunar. Daha az sermaye gerektirir, daha az risk, daha fazla esneklik sağlar, daha az depolama alanı gerektirir, daha az işletme maliyeti sağlar, daha hızlı teslimat süresi sağlar ve daha yüksek müşteri memnuniyeti sağlar.